La havle ve la kuvvete illa billah zikri, İslam'da derin anlamlar taşıyan bir tesbihtir. Bu zikir, güç ve kuvvet yalnızca Allah'ın yardımıyladır anlamına gelir ve Allah'a olan teslimiyeti, tevekkülü ve O'nun gücüne olan güveni ifade eder. Bu zikrin faziletleri hadis-i şeriflerde de defalarca dile getirilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu zikrin cennet hazinelerinden biri olduğunu bildirmiştir. Bir hadisinde buyurmuştur ki, La havle ve la kuvvete illa billah cennet hazinelerindendir. Bu zikir kulun kendi acizliğini idrak etmesini ve Allah'a dayanmasını sağlar. İnsan hayatın zorlukları, sıkıntıları ve imtihanları karşısında bu zikri tekrarladığında Allah'ın yardımını talep etmiş olur ve kalbinde bir ferahlık hisseder. Aynı zamanda bu cümle Allah'ın mutlak kudretini ve insanın sınırlı gücünü hatırlatarak kulluğun özünü öğretir. Bir başka faziletine dikkat çekmek gerekirse, bu zikir insanın imanını tazeler ve zorluklar karşısında sabrını arttırır. Çünkü bu zikirle kişi her şeyin Allah'ın takdirinde olduğunu ve O'nun izni olmadan hiçbir şeyin gerçekleşmeyeceğini kabul eder. Bu da insanın hem ruhsal hem de duygusal olarak huzur bulmasına vesile olur. Hayatın meşakkatli yollarında insan çoğu zaman kendini yetersiz ve çaresiz hissedebilir. İşte tam bu noktada la havle ve la kuvvete illa billah zikri insanı Allah'ın rahmetine bağlar. Hem bir dua, hem bir teslimiyet, hem de bir teselli kaynağıdır. Bu zikri samimiyetle ve huşu içinde söylemek, insanı Allah'a daha da yakınlaştırır ve cennete götüren yolda bir ışık olur. Öyle ki bu zikir her an yapılabilir. Yolda yürürken, sıkıntı anında, sevinç anında ya da huzur ararken Allah bu zikri yapan kullarını asla karşılıksız bırakmaz.
Sen de la havle ve la kuvvete illa billah diyerek hayatına bu huzuru ve Allah'ın yardımını davet edebilirsin. La havle ve la kuvvete illa billah zikri aslında sadece bir cümle değil, derin bir ruhsal yolculuğun ifadesidir. Bu zikri söylerken kişi kendi gücünün sınırlı olduğunu ve her şeyin yaratıcısı olan Allah'a muhtaç olduğunu bir kez daha hatırlar. Bu farkındalık insanın kibirden uzaklaşmasına, tevazu içinde bir hayat sürmesine vesile olur. Çünkü Allah'a dayanan bir kul ne korkuya kapılır ne de umutsuzluğa düşer. O bilir ki tüm işlerin anahtarı Allah'ın elindedir. Hayatta bazen çaresizlik hissi hepimizin içine düşebilir. İşte bu anlarda la havle ve la kuvvete illa billah zikri bir çıkış yolu gibidir. İnsan bu zikri tekrarladıkça Allah'ın gücüne teslim olur ve içinde bulunduğu sıkıntının geçici olduğunu hisseder. Bu teslimiyet kişinin ruhunu hafifletir ve gönlüne huzur verir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zikri sadece ibadet anlarında değil, gündelik hayatın her anında dilimizde tutmamızı tavsiye etmiştir. Sabah işe giderken bir zorlukla karşılaştığımızda, güzel bir haber aldığımızda ya da sadece Allah'ı anmak istediğimizde bu zikri söyleyebiliriz. Çünkü bu zikir Allah'a bir yakarış olduğu kadar ona olan bağlılığın da bir ifadesidir. Bir işte başarılı olmak için çabalıyoruz, dualar ediyoruz ama sonuç her zaman bizim istediğimiz gibi olmayabilir. İşte tam o anlarda bu zikri tekrar etmek Allah'a teslimiyetin bir göstergesi olur. İnsan sonucu ne olursa olsun Allah'a güvenir ve huzuru bulur. La havle ve la kuvvete illa billah zikrini sıkça tekrarlayan bir insan, zamanla kalbinde bir değişim fark eder. Bu zikir, insanı dünya hırslarından uzaklaştırır ve ahiret odaklı bir bakış açısı kazandırır. İnsan, hayatın gelip geçici olduğunu daha iyi anlar ve kalbindeki yüklerden kurtulur. Bu zikri bir alışkanlık haline getirdiğinizde, hayatınızda bazı şeylerin değiştiğini görebilirsiniz. Daha sakin bir ruh hali, daha sağlam bir tevekkül, daha güçlü bir sabır. Bu zikir insanı Allah'a yakınlaştırır.
Çünkü bu sözle kişi her şeyin kontrolünün Allah'ta olduğunu kabul eder. Bu zikir, dünya meşgalesine dalmış bir kalbi Allah'a bağlar ve hatırlatır. Asıl güç sahibi olan yalnızca O'dur. Allah'ın yardımı olmadan bir yaprağın bile kıpırdayamayacağını bilen bir insan, hiçbir olay karşısında ümitsizliğe düşmez. Çünkü Allah'ın gücü sınırsızdır ve her şey O'nun kontrolündedir. Bu inanç insanın ruhuna büyük bir kuvvet verir. Bu zikri sadece kendimiz için değil, çevremizdeki insanlar için de bir huzur kaynağı haline getirebiliriz. Bir dostunuz ya da bir aile üyeniz sıkıntıdayken ona "La havle ve la kuvvete illa billah" demesini tavsiye edin. Bu söz hem onları teskin edecek hem de Allah'ın rahmetine yönelmelerini sağlayacaktır. Unutmayın, her zikir kalpten gelen bir duadır. Kalbinizin her atışında Allah'ı hatırlayın ve bu zikri dilinizden eksik etmeyin. Çünkü bu zikir dünyada huzur, ahirette de kurtuluş vesilesidir. Hayatın imtihanları karşısında insanın kendi gücü ve imkanları yetersiz kaldığında bu zikri söylemesi aslında ben yapamam ama Rabbim yapar diyerek Allah'a sığınması anlamına gelir. Bu teslimiyet kişinin iç huzurunu artırır, sabrını güçlendirir ve tevekkülünü pekiştirir. Düşünün ki bir kul, La havle ve la kuvvete illa billah dediğinde aslında tüm dertlerini, yüklerini Allah'a teslim etmiş olur. Bu zikir adeta kul ile Rabbi arasında bir bağ kurar. Kul, dünyadaki geçici sıkıntılardan sıyrılıp sonsuz kudret sahibine dayanmanın verdiği huzuru yaşar. Unutmayın ki bu zikir sadece bir dua değil, aynı zamanda bir şükürdür. Çünkü her işte ona muhtaç olduğumuzu dile getirirken, onun yardımına olan güvenimizi de ifade etmiş oluruz. Allah'ın izniyle dilimizde bu zikir eksik etmezsek, hem dünyada hem de ahirette onun rahmeti ve yardımı bize ulaşacaktır.